Aç kasayı, paraları görelim. <laughs>
Merkez Bankası'nın kasası uzun bir aradan sonra ilk kez doldu. Swap hariç rezervi biliyorsunuz pozitife çıktı nihayet Mayıs 2020'den bu yana ilk kez. Ve bu da ekonomi yönetiminin elini rahatlattı. Bu rahatlığın sonucu olan kararlar arka arkaya gelmeye başladı. Bir kere bir kur korumalı mevduattan çıkış için gaza basıldı. Bu yönde önemli bir karar var. Birazdan aktaracağım. İki, ihracatçıların satmak zorunda oldukları dövizin oranı %40'tan 30'a indirildi. Bu da önemli. Yine aynı rahatlığın bir sonucu. Ve bu arada mevduat faizlerinde bir düşüş vardı. Cuma günkü videoda görmüştük. %55 civarındaydı. 53-55 bandındaydı bir önceki hafta. Ama 50 civarına gerilemişti. Bunun da aynı rahatlığın bir sonucu olduğunu anlıyoruz. Şimdi bir kur korumalı mevduattan çıkış için gaza basıldı dedim. Mehmet Şimşek zaten bunu daha önce söylemişti. Bir kez daha söyledi. KKM'den çıkış bizim önceliğimiz dedi. Ama bunu piyasayı bozmadan yapmak istiyoruz diye devam etti. Bunun için işte önce TL'den dönüşümlü KKM'yi bitirmiştik dedi. Bu biliyorsunuz bu yılın başında bitti ama dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduat devam ediyor. Ama orada da işte Mehmet Şimşek Temmuz'dan itibaren şirketlerin vergi muafiyetinin kaldırılacağını duyurdu. Şirketler burada KKM'de vergi vermiyordu. Oysa standart TL mevduatta stopaj var, burada yoktu. Şimdi Temmuz'dan itibaren burada stopaj olacak. Bu cazibesini azaltacak. KKM'deki erimenin biraz daha hızlanacağını söyleyebiliriz. Ekonomi yönetimi yani şunu diyor. Benim sizin KKM'deki dövizinize, yani döviz karşılığı TL'nize ihtiyacım kalmadı. Kasam doldu. İsterseniz oradaki TL'nizi alın, dövize dönün. İkincisi bu arada ihracatçılar ve bu arada turizmciler gelirlerinin, döviz gelirlerinin %40'ını mecburen satıyorlardı Merkez Bankası'na. Kasası dolsun diye Merkez Bankası'nın. Şimdi kasası işte dolunca onu %30'a indirdi. Ve 3 bu arada mevduat faizlerindeki düşüşün arkasında da yine Merkez Bankası'nın olduğunu görüyoruz. Çünkü gecelik faiz Cuma günü %50'ye inmişti ve yeni haftaya da %50'den başladı. Merkez Bankası istese gecelik faizi yükseltebilir. Burada gördüğünüz gibi referans faiz bugün de yeni haftanın ilk günde %50'de. Burada da yine aynı rahatlığı görebiliyoruz. Çünkü şöyle düşünüyor belli ki ekonomi yönetimi. TL'ye ciddi bir teveccüh var yurt içinde şirketlerin ve bireylerin döviz mevduatlarında bir erime olduğunu biliyoruz. Onlar da görüyor. Şimdi biraz düşürsek biz mevduat faizini belli ki bu teveccüh devam edecek. Biraz yavaşlasa dahi TL'ye akış devam edecek. Çünkü döviz kıpırdamıyor. Yaz sonuna kadar da kıpırdamayacak. Bu koşullarda faiz biraz düşse dahi şirketler ve bireyler dövizden TL'ye geçmeye devam ederler diye belli ki ekonomi yönetiminin bir akıl yürütmesi var. Bunun sonucunda işte mevduat faizlerinde düşüşe izin vermiş durumda. Yaz sonuna kadar rahat diyorum. Çünkü şimdi yazla birlikte turizm sezonu da açılıyor. Türkiye ciddi bir turizm geliri girişi olacak. O Türkiye'ye zaten girmiş olan sıcak paranın ve döviz mevduatlarındaki işte erimenin üzerine eklenecek. Ve böylece Merkez Bankası yaz sonuna kadar cari açığı çok rahatça hiç sorun olmadan finanse edebilecek. Hatta belki de Türkiye bu sayede turizm gelirleri sayesinde cari fazla verebilecek.
Ama yazdan sonrası belirsiz. Yazdan sonrası ihracatın performansına ve ithalatın nasıl gideceğine bağlı. İhracatta Nisan ayında ciddi bir düşüş gördük. İthalatta da bir miktar artış vardı. Bunun sonucu olarak bugün Nisan ayının cari açık verisi açıklandı. Ve Türkiye son 9 ayın en büyük cari açığını verdi. Şimdi cari açıkta yeniden tırmanış var. 5.2 milyar dolar, 5.3 milyar dolar düzeltiyorum. Türkiye Nisan ayında cari açık verdi. Eğer daha sonra da yani Mayıs, Haziran, işte Temmuz, Ağustos'ta da böyle devam etse bu çok büyük bir cari açığa işaret eder. Sonbahardan sonra cari açığın nasıl seyredeceği elbette çok belirsiz. Bu kadar döviz konuştuktan sonra yurt içinde döviz yeni haftaya nasıl başladı ona da bakalım. Ondan sonra altına geçelim. Bankalar arası piyasada ve çarşıda bir miktar yükseliş var dolarda. Çünkü euro dolar paritesinde düşüş var. Dünya ile ilgili bir durum. Daha doğrusu Avrupa'daki seçimlerle ilgili bir durum. Dolar bugün bankalar arası piyasada 32.40'ta ve çarşıda, kapalı çarşıda 32.28'e geldi. Bizim satış fiyatımız 32.32'den alabiliyoruz pazartesi akşam itibariyle. Euro'da bir miktar gerileme var kapalı çarşıda, serbest piyasada 34.60 bizim satış fiyatımız, 34.71 alış fiyatımız. Dolar bir miktar yükseldi TL karşısında. Çünkü Euro karşısında dünyada yükseldi. Çünkü dün Avrupa'da Avrupa Parlamentosu seçimleri vardı ve mülteci karşıtı partiler büyük bir zafer kazandı. Fransa'da şimdi bunun sonucu olarak, yani bu parlamento seçimlerinin sonucu olarak Macron Cumhurbaşkanı erken seçim çağrısı yaptı. Meclisi, parlamentoyu feshetti ve Belçika'da da başbakan istifa etti. Yani Avrupa karıştı ve Avrupa karışınca Euro dolar karşısında düştü. 1.08'in üzerindeydi. 1.07'li seviyelere geriledi. %0.50 civarında düşüş var son 24 saatte ve biraz daha bu düşüş önümüzdeki günlerde devam edebilir. Evet, altın bu hafta Fed'i ve Fed'den kısa süre önce Amerika'da açıklanacak olan Türkiye saatiyle 15.30'da öğreneceğimiz tüketici enflasyonunu bekliyor. Tarım dışı istihdam beklentilerin çok üzerinde gelmişti ve Fed'den o beklenen faiz indiriminin yine gecikeceğini piyasa anlamıştı. Ve şimdi onun moral bozukluğuyla yeni haftaya başladı. 2300 doların üzerinde ons altın tutunmaya çalışıyor. Ve kapalı çarşıda gram altının satış fiyatımız 2412 lira, alış fiyatımız 2425 lira. Ons gümüşte tarım dışı istihdamla cuma günü 30 doların altına inmişti. Bugün de yeni haftanın ilk gününde 30 doların altında. Şimdi bu hafta çarşamba günü Fed'in kararı son derece kritik. Ondan önce ama 15.30'da enflasyon var Amerika'da ve şimdi orada en kritik gösterge çekirdek enflasyondaki aylık artış. %0.3'ten 0.2'ye inecek mi inmeyecek mi? İnerse altın ve gümüş için iyi, dünya borsaları için iyi. Bu çekirdek taraf, yani gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen, dolayısıyla enflasyondaki eğilimi en iyi gösteren taraf aylardır inmiyor ve 0.3 çok yüksek, çünkü 0.3 12 ile çarptığımızda, yani yıllığını bulduğumuzda Fed'in hedefi olan %2'nin çok üzerinde bir enflasyonla karşı karşıya geliyoruz. Eğer yine %0.3 ile karşılaşırsak çekirdek tarafta Fed'den şahin mesajlar o gün 21.30'da duyabiliriz ve yarım saat sonra da Jerome Powell'dan, Fed'in başkanından. Fed'deki en kritik nokta da bu yıl kaç faiz indirimi yapacağı. Bu toplantıda nokta planını açıklayacak. Her 3 ayda bir açıklıyor nokta planını. Nokta planında Fed üyelerinin önümüzdeki döneme dair tahminleri yer alıyor ve bundan önceki nokta planında Fed üyeleri bu yıl 3 faiz indirimi öngörmüştü. Ve o öngörüyle altın ve gümüşte yükseliş yaşanmıştı. O gece Fed'in kararının açıklandığı gece ve Amerikan borsalarında, ama şimdi bunu indirecek. Ama acaba kaça indirecek? Yani bu yıl Fed üyeleri kaç faiz indirimi öngörecek? Eğer 2'ye indirirse bu şu anda fiyatlara dahil. Yani daha önce 3 öngörmüştü. Şimdi 2'ye indirirse bu piyasayı bozmaz. Ama 0 derse, yani bu sene büyük olasılıkla faiz indirimi yapmayacağım derse işte bu piyasalar için kötü. Bu şahin bir pivot anlamına gelir Fed açısından ve o da altın ve gümüşe ve Amerikan borsalarına ekstra satış büyük olasılıkla getirir. Fed ne yapacak diye soracak olursanız bu arada faizi elbette bu toplantısına sabit bırakacak. %5.25-5.50 bandında, bu tümüyle fiyatlara dahil. Asıl merak edilen dediğim gibi bu yıl kaç faiz indirimi yapacağı. Amerikan borsaları da bunu bekliyor ve eğer bu sene hiç faiz indirimi yapmazsa Fed bu Amerikan ekonomisini durgunluğa sürükleyebilir. Ve durgunluk da zaten bir yavaşlama emareleri zaten gelmeye başladı biliyorsunuz Amerikan ekonomisinden. Durgunluk da Amerikan borsalarında ayı piyasasına yol açabilir. Çünkü durgunluğa girerse Amerikan ekonomisi, şirketlerin ciroları, karları azalır ve o da bilançoları olumsuz yansır ve Amerikan borsalarını olumsuz etkiler. Fakat Bank of America'nın bir değerlendirmesi var. Cuma günkü tarım dışı istihdam verisi sonrasında, yani beklentiden çok üzerinde gelen ve piyasanın moralini bozan veri sonrasında diyor ki bu aslında yani tarım dışı istihdamın beklentilerin üzerinde gelmesi Amerikan borsaları için kötü değil. Çünkü istihdamın canlı olması çarkların gayet iyi, canlı biçimde, yani hızlı biçimde Amerikan şirketlerine döndüğünü gösterir. Çarklar da hızlı biçimde dönüyorsa şirketler iyi ciro yapmaya, iyi kar elde etmeye devam ediyorlardır. Tarım dışı istihdamı kısacası olumsuz yorumlamayın diyor Bank of America. Borsa İstanbul'da bu verginin olumsuz etkisi devam ediyor. Yeni haftaya 10.000 altına düşerek başladı. Şimdi bugün verginin biraz detayları ortaya çıktı. Daha önce binde 1-2 arasında bir işlem vergisinden bahsediliyordu. Bugün nasıl bir ekonomi gazetesinde yer alan habere göre daha sınırlı 10 binde 1 ila 3 arasında bir işlem vergisi gelmesi planlanıyormuş. Yani bu ona göre biraz daha iyi ama yine de yüksek işlem yapanlar için bu yine de yüksek bir oran. Ve şimdi işlem hacmini düşürecek bir oran. İşlem hacmi düşerse yabancıların Türkiye'ye girişini engelleyecek, geciktirecek bir oran. Ve işte Borsa İstanbul bugün yine bunun etkisiyle satıcılıydı ve 10.000 altına indi. En son 10.000'i Nisan ayında görmüştü. 29 Nisan'ında görmüş. Ve işte yaklaşık 1,5 ay sonra yeniden 10.000 altına Borsa İstanbul inmiş oldu. Sabah aslında sınırlı eksiyle açıldı. %0.10 eksi başladı 10.132'den.
Daha sonra bir miktar yukarı da yaptı. Yukarıyı gördü. 10.142'ye kadar çıktı. Ama daha sonra satıcılar aktifleşti ve günün en düşük seviyesine yakın bir noktadan 9.997'den kapattı. %1.37 eksi. Bankalar %0.37 eksi, sanayi %1.51 eksi. İşlem hacminde de bayağı bir düşüş var. 100 milyar liranın altına indi BIST'ümde günlük işlem hacmi. Bugün yabancı satışı devam etti. Ziraat de katıldı bu arada. Daha önce Bank of America'nın ciddi satışlarını görüyorduk. Bugün yine BOFA 1 milyar 650 milyon liralık satış yaptı. Ona Ziraat Yatırım 1.4 milyar liralık satışla eklendi. Bu arada bugün Ziraat'ın satışlarının 1 milyar liralık kısmı BIST 30 fonundan oluşuyordu. Yatırım fonu sattı. Şimdi bu hafta bir bayram öncesi takas avantajı ve dezavantajı durumu var. Şimdi çarşamba mallarını satanlar cuma günü hesaplarına girdiğini paranın görecekler ve faize bağlayabilecekler uzun bayram tatilinde. Dolayısıyla çarşamba günü iyi olmayabilir borsa. Ama çarşamba satış geleceğini bilenler de yarından, yani salı gününden satabilirler. Yani bu hafta ya yarın ya da çarşamba günü bir satış göreceğiz. Ve sonrasında da tabii yani perşembe günü bir alış gelmesi beklenir. Çünkü o zaman da alınan malların parası bayram sonrasında yatırılacak. Yani bayramda bunu faizle değerlendirebilir yatırımcılar ve bayram sonrasında ödemesini yapabilir. O da bir takas avantajı. Bu da haftanın son günlerinde alım getirebilir. Bugün pozitif ayrışan iki endeks var sadece. Madencilik ve iletişim. Bütün endeksler eksi ve pozitif ayrışan çok az hisse var. Bunlara baktığımızda bir kere madencilik kağıtları, Kozalar ve İpek Enerji iyiydi. Çünkü mecliste bir torba kanun var ve bu kanun madencilikte rapor gerektirmeden işte madencilik faaliyetlerinin yapılmasına izin verecekmiş. Bu olumlu yansıdı. Ve onların yanı sıra bugün pozitif ayrışanlar Turkcell, Akbank, Yapı Kredi, Agrot, Doğuş Oto. Negatif ayrışan çok sayıda hisse var. Bir kere halka arzlarda facia yaşandı bugün. Yiğit Akü, Altın Kılıç, Onur Yüksek Teknoloji ve Horoz Lojistik son dönemin halka arzları dördü de bugün taban oldu. Ve ana kağıtlardan da işi negatif ayrışan çok fazla var. Türk Hava Yolları, Tüpraş, İşçi, Ereğli, Mia, Sasa, Sabancı, Kardemir, Şişe, Astor, Tav, Doğan Holding başlıcaları. Destek 9850, direnç 10.150, onun da üzerinde 10.350'nin olduğunu görüyoruz. Halk Yatırım, Yatırım Fonu, Tüpraş, Bimaş, Fenerbahçe ve Yiğit Akü aldı. Karşılarında Bank of America, Turkcell, Ereğli, Akbank, Sasa, Aselsan sattı. Ve işte Ziraat Yatırım, Yatırım Fonu, Altın Sertifikası, Ereğli, Emlak Konut, Türk Hava Yolları sattı. Bugün para girişi olanlar Turkcell, İşçi, Reeder, Emlak Konut, Anadolu Hayat, Migros, Oyak Çimento, Kızılbük, Türk İlaç. Para çıkışı olanlar Tüpraş, Koç Holding, Akbank, Ereğli, Sasa, Aselsan, Pegasus, DAP, Sabancı Holding, Mia Teknoloji. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.